Bugün ev yapma yerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşımdan Poyraz bir arkasından kopya çektim maalesef. Balkon yaptım bir tane ama sunmazsa kopya diye onu kendi aklımla yaptım. Poyraz'ı tanıyorsunuzdur. Dünkü videolarda bizim eve gelmişti. Sonra bir de çekmiştik arkadaşlar. Şimdi biraz sonra köpek, biraz sonra hayvanat bahçesi yapalım diyorum. Ama bayağı bir büyük olsun, değil mi? Arkadaşım hayvanat bahçesi yapmamıştı bu arada.
Hala kripto alsat yaparken komisyon ödüyorsan doğru yere gelmedin demektir.
Ne ya?
Nakitsiz işlem ücretlerine sahip OKX.TR ile tanışma zamanı.
Ben şimdi o tableti bırakıyorsun.
Niye?
Çünkü ben markete gidiyorum sen istedin diye. O çocukla ilgileniyorsun. Ben gelene kadar. Bırak tableti. Ver bana.
Tamam. Dur anne.
Hayır.